Sağ olun, sağ olun.
Mükemmelsin.
Evet.
Teşekkürler.
Misafirimiz geldi ama.
Misafirimiz. Hep beraber misafir ağırlamaya gidiyoruz.
Alalım.
Buyurun.
Evet, mikrofonu bırakalım.
Efendim.
Ah, oradan geçmesek.
Şöyle koyalım.
Gel.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Siz nasılsınız?
Böyle ben deyim. Siz de hoş geldiniz.
Gel bebeğim, gel şöyle yanıma gel.
Türkan Hanım,
Gel.
Merhaba.
Yusuf Kardelen.
Merhabalar.
İyisiniz, keyifler yerinde.
İyi, sağ olun.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Evet, daha iyi oldunuz değil mi?
Bize şifa getirdin gibi geliyor bize.
Evet. Evet. Değerli seyirciler, bakın şu anda hakikaten yine şok bir kampanyayla, promosyonla geldik buraya. Şimdi artık kulaktan kulağa herkes Panax'ı konuşuyor. Bütün hani vücudumuzda tıkanmaya yüz tutmuş damarlar varsa, bu damarların açılmasında Panax'ın rolü, etkisi gerçekten ispat olduğu için, herkes de bunu bildiği için ve belgelerle de zaten ispat olunduğu için herkes Panax'ı konuşuyor değerli seyirciler. Bugün de şok bir kampanyayla geldik. Bakın, iki kutu Panax, iki kutu Panax. Her birinde 90 kapsül var. Birinde 90 kapsül var, bir diğerinde 90 kapsül var. Toplam 180 kapsül eder. Günde 3 tane kullandığınızda, sabah kahvaltısından, öğlen yemeğinden ve akşam yemeğinden sonra 3 tane kullandığınızda bir kutu bir ay, ikinci kutu da bir ay, size gidecek 2 ay. Yanında 2 adet de bitkisel çayımızla birlikte değerli seyirciler, görüyorsunuz telefon numaramız, görüyorsunuz fiyatımız nedir? Piyasa değeri 300 TL olan, normalde başka yerlerde de 199 TL'ye satılan Panax seti sadece bugün şok kampanyayla ilk arayan 500 kişiye değerli seyirciler sadece ve sadece 89 TL'ye göndereceğiz. Evet, kaçırılmayacak bir fırsat diyoruz 89 TL'ye, çünkü herkes Panax'ı sormaya başladı bu aralar. Çünkü kullananlar hep memnun değerli seyirciler. Bakın, kullananlar hep memnun. En başta Panax ne diyoruz? Bir bitkinin adıdır.
Evet.
Damar açıcı, kalp ve damar açıcıdır. En başta birinci söyleyeceğimiz kalp ve damar açıcı olma özelliği var. Onun dışında sizde herhangi bir şeker hastalığı var mı?
Yok.
Yok, Allah'a çok şükür.
Sizlerde var mı? Yok, iyi. İşte o.
Şeker hastalığı yok.
Ufak bir başlangıç var bende. Geçen hafta unuttum. Sipariş vereceğim, aldıracağım bu hafta.
Evet, hani koymuştun, cebine koymuştun, götürmemişsin.
Şimdi eğer madem bir başlangıç var.
Evet.
Şimdi şeker hastalığı da hani Allah onu da kimseye vermesin. Çünkü şeker hastalarının kendilerine çok iyi bakmaları gerekiyor.
Amin.
Evet.
Yediklerine, içtiklerine, her şeyleri stresten,
Çok lüks bir hastalık.
Evet.
Allah vermesin.
evet stresten uzak olmaları gerekiyor. Her şeyleri önemli şeker hastalarının. Çünkü şeker hastalığı, yani şeker her yükseldiğinde maalesef vücutta bir organa zarar verme ihtimali var. O bakımdan değerli seyirciler, böyle bir başlangıcın olduğundan şüpheleniyorsanız veya genetik olarak aileden gelen hani bir şeker hastalığı varsa mutlaka hani derler ya, çocuklardan birine de vurabilir.
Evet, Allah göstermesin.
Böyle bir sıkıntı varsa, genetik olarak şeker hastalığına yakalanma riskiniz varsa veya böyle bir şüpheniz varsa bence şimdiden tedbir almanızda fayda var Panax seti sipariş ederek. Ayrıca şeker hastaları, diyabet hastaları da tabii ki bu rahatsızlıklarının azalmasında onlara yardımcı olacak olan Panax seti herkese öneriyoruz bu açıdan. Hem şeker hastası olun veya olmayın, hiç problem değil. Ve onun dışında değerli seyirciler, hipertansiyon problemi bugün yine çok önemli. Hani tansiyon Ya böyle bir yüksek seviyelere çıktığı zaman, şimdi kolesterol de bunun gibi, insanı hakikaten bakın ölümle sonuçlanabilecek bir sona doğru götürür.
Evet.
O bakımdan hipertansiyon hastaları, ne dedik az önce, bir de kolesterol dedik. Kolesterol de vücudumuzda, bunu da hep söylüyorum. İki kolesterol var. İyi kolesterol, kötü kolesterol. Sağlık açısından, yaşam açısından değerli seyirciler, iyi kolesterol çok önemli. Ona zaten PANAX SET asla dokunmuyor. İyi kolesterolünüzü koruyor. Ama kötü kolesterol var ki o da yükseldiği zaman hücre zarlarında bir deformasyona sebep oluyor. O da damar tıkanıklığına bizi götürüyor ve damar tıkanıklığıyla sürekli mücadele edenler varsa, bu rahatsızlığı sürekli yaşayanlar var ve tedbir almazlarsa değerli seyirciler, bunun sonu da MS hastalığına kadar gidebiliyor ki MS hastalığı çok kötü bir hastalıktır. Bununla ilgili zaten örnekleri görüyoruz. Eğer bu rahatsızlıklarla mücadele edenler varsa onların aileleri zaten en çok sıkıntıyı onlar yaşıyorlar. Allah en kısa zamanda onlara da yardımcı olsun.
Amin.
Dertlerinin dermanı bulunsun diyoruz. O bakımdan tıkalı damarlar değerli seyirciler maalesef MS hastalığına kadar bizi götürebilir. Ahmet Bey süre tutuyorsunuz herhalde, gördüm.
Evet.
Evet, ben anlatıyorum.
<laughs> O tutar. <laughs>
Değerli seyirciler, şimdi ülkemiz şifalı bitkilerin, şifalı otların çok zengince bulunduğu bir memleket. Artık kıymet tabii kaynağı.
Kaynağı. Evet.
Kıymetin daha yeni yeni anlar olduk. Hatta inanır mısınız değerli seyirciler? Artık doktorlar bile reçete yazarken fitoterapiden yararlanıyorlar. Evet, fitoterapiden yararlanıyorlar artık günümüzde doktorlar. Yani artık reçetelerine bitkisel ürünler yazar oldular. Bununla ilgili çok insanlarla da konuştuk.
Tabii.
Çünkü bitkisel, bakın bitkisel olarak sizlere sunduğumuz ürünler artık doktorların bile kaleminde var. O şekilde, çünkü herkes bundan fayda görüyor. İçinde herhangi bir kimyasal yok.
Aynen öyle.
Yan etkisi de yok. Bir gıda takviyesi, bir besin takviyesi olarak sunuyoruz. Neticede yan etkisi olmadığından dolayı ve yemeklerden sonra kullanıldığında faydasını göreceğiniz bir ürün. Sadece şeker hastaları, diyabet hastaları, kolesterol problemi yaşayanlar, hipertansiyon problemi yaşayanlar, kalp ve damar tıkanıklığı sorunuyla karşı karşıya kalanlar değil. Sağlıklı olan, hani bugün insanlarımız sağlıklı olan insanlar kendi adlarına hiçbir yatırım yapmıyorlar. Ne zaman hastalanıyorsunuz?
Doğru.
Ne zaman böyle doktorlara falan böyle gider oluyorsunuz, bir sıkıntılar sizde baş gösteriyor. Ondan sonra ne yapacağınızı şaşırır bir halde sağa sola saldırıyorsunuz. Onu da alayım, bunu da kullanayım. Neden sağlığınız yerindeyken tedbir almıyorsunuz değerli seyirciler?
Yok.
İlle sağlığınızın bozulmasını mı beklemeniz gerekiyor? İşte biz size sağlığınız bozulmadan, yani şu anda bu az önce saymış olduğum rahatsızlıklarla ilgili bir savaşa girmeden önce tedbirinizi almanız açısından 89 TL'ye PANAX seti öneriyoruz. Bugün açık konuşmak gerekirse değerli seyirciler, hem buradaki konuklar hem de ekran başında bizleri seyreden herkese sesleniyorum. Maalesef bakın, maalesef yarın kısa bir zaman sonra veya yakın bir gelecekte sizler de damar tıkanıklığı sorunuyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu hayatın bir gerçeği. Çünkü soluduğumuz nefes, sağlıksız beslenme, yediğimiz gıdalar, Hepsi bizi damar tıkanıklığına doğru yavaş yavaş götüren etkenler. Onun için tedbirinizi alın. Şimdi gerçekler acıdır. Gerçekleri hani söylediğimiz zaman ya niye bizim moralimizi bozuyorsun diyebilirler ama böyle de bir gerçek var değerli seyirciler.
Evet ama
Hepiniz birer adaysınız. Kendim de söylüyorum. Hepimizi söylüyorum. Onun için tedbirimizi almamızda şimdiden fayda var. Şimdi PANAX, şöyle bir örnek verelim. Yurdumuzu sınır kapılarında koruyan, omuzlarında tüfekleriyle, silahlarıyla 24 saat nöbet tutan askerlerimizi düşünün. Nasıl canhıraş bir şekilde dışarıdan ülkemize, yurdumuza bir teyakkuz halinde düşmanların girmesini, yabancı güçlerin bizim ülkemize zarar verecek güçlerin girmesini nasıl engelliyorlarsa PANAX sette vücudumuzun işte sınır bekçileri. Dışarıdan gelebilecek bakteri, virüs, parazit, kısaca mikropların vücudumuza girmesini engellediği için sağlıklı bireyler olarak yaşamaya devam ediyoruz. Bu dünyada, bu kısacık ömrümüzde onun için vücudumuzun sınır bekçisi olacak olan Panax'tan sipariş etmenizde fayda var. Sağlıklı olan insanlar bile. Akciğer ve karaciğer yağlanması sorunuyla, sıkıntısıyla karşı karşıya kalanlar. Siz de bugün bence bir PANAX setten sipariş verin. Sizin bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmanıza da yardımcı olacak. Onun dışında bakın değerli seyirciler, gastrit, ülser, mide yanması sorunuyla karşı karşıya kalanlar. Sizler de hiç vakit kaybetmeden 0216 490 090 arayın. 0216 490 090, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 89 TL'ye PANAX setimiz gelecek. Şimdi ayrıca Panax'ın değerli seyirciler hormonal dengeyi sağladığını, bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiğini, bizi hayata daha dinç, daha zinde bireyler olarak hazırladığını unutmamak gerekiyor ve PANAX seti sipariş ettikten sonra, Panax'ı kullanmaya başladıktan sonraki hayatınızın kullanmaya başlamadan önceki hayatınıza göre nispet olarak değişeceğini de kafanızdan çıkarmayın. Çünkü hayatınızda hakikaten çok olumlu, güzel değişiklikler olacak kullanmaya başladıktan sonra. Etkisini kısa da bir süre sonra gösterecek. Ayrıca PANAX değerli seyirciler, bayanlardaki kısırlık, erkeklerdeki iktidarsızlık probleminin giderilmesine de yardımcı oluyor. Onun için ÇAKŞIROTU kökü bitki çayımız var. Toros Dağları'nın zirvesinde yetişen bir bitki. Bunu da hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Toros Dağları'nın zirvesinde otlayan koyunlar değerli seyirciler, yapılan araştırmalarda ikiz doğurduğu ortaya çıkmış. İşte Torosların zirvesinde toplanan ÇAKŞIROTU kökü bitki çayı. Afrodizyak, evet, afrodizyak bir etkisi vardır. Panax'la birlikte kullanıldığında etkisi bir kat daha artar. Onun dışında EBEGÜMECİ bitki çayı özellikle ağız içi yaralarında, diş eti kanamalarında, mide probleminde, akciğer ve karaciğer sorunlarında, ayrıca halsizliğin giderilmesinde ve değerli seyirciler balgam söktürücü özelliği de vardır. Yine Panax'la birlikte kullanıldığında bu rahatsızlıkların giderilmesinde etkisini bir kat daha arttırarak gösterir. Şimdi Ahmet Bey, sizin söyleyeceğiniz bakalım bir şeyler var mı?
Evet, yani şimdi tabii ki merak ediyor izleyicimiz.
Evet.
Acaba bu bir şişeye mi vereceğim diye 89 lirayı. Tabii bir şişe değil, bu set komple değil mi?
Evet, komple set. İki tane PANAX, iki de bitkisel çayımız var.
Set. İki tane PANAX var böyle. İki şişe, iki de Yanında bitki
iki de bu var.
Bitki çayı var.
çayımız var. Bunlar yani illa da hasta olmak değil, hasta olmamak için kullanılması gereken.
Aynen o şekilde. Aynen. Yani sağlık, ben az önce söyledim. Sağlıklı olan insanlar da bu problemlerle karşı karşıya kalmamak açısından Panax Set'ten sipariş etsinler.
Kalmadan.
0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 değerli seyirciler. Hayatta azim çok önemlidir. İlhamlı olmak çok önemlidir. Bu ürünlerden sipariş vermeyi, sağlıklı olmayı, bundan sonra daha güzel bir hayat yaşamayı azmetmeniz gerekiyor. Bakın değerli seyirciler, azmetmek çok önemli. Ve ben de hemen tanıtımımızın sonunda önce telefon numaramızı bir kez daha söyleyelim. 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 89 TL. Değerli seyirciler, geleceği karanlık görerek azmi elden bırakmak alçakça bir ölüm varsa eminim budur ancak. Asla azminizi elden bırakmayın. Allah katında bile güzel olan, Allah'ın da takdir ettiği güzelliklere azmederseniz inanın ki şans da her zaman sizinle beraber olur. Unutmayın, damlayan su mermeri, yürüyen gayretse dağları deler değerli seyirciler. Ben Erdem Gençtürk, bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle hoşçakalın efendim. Size iyi programlar.
Teşekkürler.
Hoşçakalın efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Ağzınız.
Evet, alkışlarla dedik, uğurladık şifa kaynağımızı.
Ahmet Bey, mikrofonu al o zaman.
Efendim sevgili yönetmenim, tabii gelen mesajları okuyorum. Ayran türküsü, karı koca kavgası, bizleri tabii al da git dedik.
Bizi kavga edecek.
Çok kısa bir aradan sonra arkadaşlarla bir çay içip geliyoruz.
Buradayız. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Bu programda şimdi hakikaten bakın, telefonunuzun başından, cep telefonuysa cep telefonu, sabit hatsa sabit hat. Lütfen telefonunuzun başından ayrılmayın. Çünkü çok güzel bir kampanyayla, çok güzel bir promosyonla bugün geldik. Sadece şu anda Vizyon Türk TV ekranında bulabileceğiniz bir kampanyayla geldik. Bakın, PANAX set var burada. Lütfen kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın. Alttaki telefon numarasını ister yazın. Biraz sonra arayın. Eğer arayabiliyorsanız dinlemeden hatta şimdi bile arayabilirsiniz. 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090. Acaba bu telefon numarasını niye arayacaksınız? Bakın bugün 500 adetle geldik size.
Aynen öyle.
Zorladık, şartları zorladık. 500 adet şu anda elimizde var. İlk arayan 500 kişiye piyasa değeri 200 TL değerinde olan bu PANAX seti değerli seyirciler sadece ve sadece 89 TL'ye göndereceğiz. 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090. Hemen bence aramanızda fayda var. Eğer yok ben biraz dinleyeyim birkaç dakika sonra arayacağım derseniz, eğer ilk 500 kişinin içine girebiliyorsanız arayın efendim. Şimdi sıkı durun.
Ekran başında bizleri dinlemekte olan sizlere sesleniyorum. Efendim ülkemizde maalesef kalp krizinden ölme oranı şu anda Türkiye genelinde %34 efendim. Şu anda burada seyircilerimiz de var. Bir miktar seyircimiz var. Ben sizlere de söylüyorum. Hepiniz maalesef kalp ve damar problemleriyle karşı karşıya kalmaya adaysınız. Bunu bir kere söyleyeyim. Ülkemiz şartlarında değerli seyirciler, aldığımız nefesten, yani diye bu aldığımız nefesten tutun da yediğimiz gıdalara kadar, bakın yediğimiz gıdalara kadar hangi sebzeyi, meyveyi çoğunda zamanında yiyoruz?
Maalesef.
Kavunu, karpuzu daha kış ayında alıyoruz. Kilosu bilmem 10 TL, 20 TL alıyoruz. Onun dışında domatesin mevsimi değilse domates alıyoruz. Onun dışında erik mesela mevsimi değil, 200-250 TL'ye erik satıyorlar. Habire gidip onları, hani bizde bir özenti de var ya maalesef, alıyoruz. Yani mevsiminde yenmeyen sebze, meyve, gıdalar da başta olmak üzere aldığımız nefes, sağlıksız beslenme, yoğun stres ki ülkemizde herkes stres altında. İşte değerli seyirciler, bütün bunları topla, artı altına yaz. Kalp ve damar rahatsızlıkları. Bunların en büyük, bu saymış olduğum faktörlerin neticesinde maalesef kalp ve damar hastalıklarıyla karşı karşıya kalıyoruz değerli seyirciler. Onun için eğer bu problemi olanlar varsa, ya ben de böyle bir şey olmaz, ben turp gibiyim maşallah da demeyin. Çünkü ileride maalesef ki sizler de bu sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksınız efendim. Onun için başta kalp ve damar rahatsızlığı yaşayanlar. Hemen ikinci sıraya söylüyorum. Şeker ve diyabet hastaları. Şeker ve diyabet diye ayrı söylüyorum çünkü diyabet şekerin bir tık üstü oluyor değerli seyirciler. Eğer şu anda ekran karşısında bizleri seyretmekte olan şeker hastaları varsa, diyabet hastaları varsa sizler de lütfen bizi çok iyi dinleyin. Onun dışında kolesterol. Kolesterol de malum büyük bir sıkıntı bizim milletimiz için. Çünkü her şeyi yağlı yiyoruz. Mayonezinden ketçabına kadar, tuzu, karabiberi, yani kullandığımız ekstra gıdalarda ektiğimiz, işte az önce söylediğim gibi tuzundan başlayın, mayonezinden ketçabına kadar çeşitli soslar. Bunların hepsi vücutta bir yağ birikimi yapıyor maalesef ve kolesterol de yukarılara doğru, yukarı seviyelere doğru çıktığında değerli seyirciler hücre zarlarını deforme etmeye başlıyor. Hücre zarları deforme olmaya başladığında işte o zaman ne oluyor? Damarlarımızda bir tıkanma oluyor ve kalp krizi riskimiz artıyor. Bizim ülkemiz maşallah yağlı gıdaların bolca satıldığı ve tüketildiği bir ülke. Onun için değerli seyirciler kolesterol hastalarını da katıyoruz. Hipertansiyon. Eğer tansiyon hastasıysanız lütfen siz de ekran başından ayrılmayın. Onun dışında bakın cinsel problem yaşayanlar da olabilir. Sizler de ekran karşısından ayrılmayın. Bütün bu rahatsızlıkların giderilmesinde size yardımcı olacak olan %100 bitkisel bir ürünle geldik. Büyük bir kampanyayla, büyük bir promosyonla geldik. Panax'la geldik efendim. İçinde 90 kapsül var. Sadece bakın, sadece bu kutu 100 TL. İki kutu 200 TL. İki tane bitki çaylarımız var. 50 TL, 50 TL. Şöyle bir hesaplayalım. 100, 200, 250, 300. Bakın 300 TL. Normalde 199-200 TL promosyonlu olarak verilen bu ürünü sadece şu anda bizim kanalımızda bugüne özel 500 kişiye, arayan ilk 500 kişiye sadece ve sadece 89 TL'ye göndereceğiz efendim. Sizler ekran karşısında bizleri seyreden sizler, kalp damar tıkanıklığınız varsa, şeker hastalığınız varsa, kolesterol probleminiz varsa, tıkalı damarlardan şikayetçiyseniz, tansiyon probleminiz varsa, cinsel sıkıntılar, sorunlar yaşıyorsanız kurtulmak istemez misiniz? Tabii ki istersiniz. Kim der ki ben kurtulmak istemeyeceğim? O zaman sizin bu problemlerinizden kurtulmanıza yardımcı olacak olan PANAX seti bugün 89 TL'ye büyük bir kampanya, büyük bir promosyonla gönderiyoruz. Sakın kaçırmayın efendim. 0216 490 çift 090. Herkesin dostu var, düşmanı var. Onun için dostunuza, düşmanınıza karşı hayatta dimdik durun. Sağlıklı durun efendim. Bu setten alın, 89 TL'ye kaçırılmayacak olan bu setten alın ve günde 3 adet yemeklerden sonra tok karnına, sabah kahvaltısından sonra hop bir tane. Öğlen yemeğinden sonra hop bir tane daha ve akşam yemeğinden sonra 3 tane olmak üzere günde tok karnınıza yutun ve bir tanesi içinde 90 adet olduğu için bir ay gidiyor. Bir aylık bir kür bu. İkincisi de bir aylık bir kür. Toplam 2 ay kullanabileceğiniz PANAX bitkisel tabletlerimiz ve yanında da bitki çaylarımızla birlikte değerli seyirciler 89 TL'ye kaçmaz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi kalp ve damar tıkanıklığını söyledik. Şeker ve diyabeti söyledik. Tansiyon problemi olanlar arasınlar bu üründen alsın dedik. Tansiyon problemi olanlar arasınlar 0216 490 çift 090'ı bu üründen alsın dedik. Cinsel problem yaşayanlar bakın. Sizler de 0216 490 çift 090'ı arayacaksınız. Sizler de bu üründen aldığınızda fayda göreceksiniz. Şimdi sıkı durun. Değerli seyirciler, bayanlarda kısırlık problemi olan bayanların bu problemlerinden kurtulmalarına da yardımcı olacak bir ürün. Bir, erkeklerde iktidarsızlık problemi yaşayan erkeklerin de bu sorunlarından, sıkıntılarından kurtulmalarına yardımcı olacak ürün yine PANAX değerli seyirciler. Tamamen %100 bitkisel, İçinde herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmeyen, tamamen bitkisel olan bu ürünü bakın az önce hesabını yaptık. 300 TL. Normalde kampanyalı fiyatı 200 TL. Biz bugüne özel dev gibi bir promosyonla, kampanyayla geldik. Bu 4 parça bitkisel ürünü sadece ve sadece arayan ilk 500 kişiye 89 TL'ye göndereceğiz efendim. 0216 490 çift 090. Şimdi az önce ismini saymış olduğum rahatsızlıkların dışında mide yanması, Problemi yaşayanlar varsa. Sizlerde var mı herhangi böyle bir şey?
Çok şükür bir rahatsızlığımız yok ama çok var.
Gastrit değerli seyirciler. Gastrit problemi olanlar. Ülser, evet ülser problemi olanlar. Gastrit, ülser, mide yanması. Var mı herhangi bunlardan birisi? Yok.
Zaman zaman oluyor yani.
O zaman zaman zaten şimdi ben soruyorum ama ben de bu sıkıntılar, problemler yok diye bir şey asla söyleyemeyiz. Çünkü akşamları bazen yattığımızda değerli seyirciler midemize bir kramp girer, bir ağrı girer. Hepimizin başına gelmiştir. Bir midede yanma olur. Yediklerimizden kaynaklanan bir şey. Aslında biz bilmeyiz ama o bizim vücudumuzun içinde ne tahribatlara sebep olur. O rahatsızlıklar, o ağrılar. İşte gastrit, ülser, mide yanması gibi problemleriniz var ise bunlardan da kurtulmak için size PANAX öneriyoruz. Onun dışında değerli seyirciler akciğer rahatsızlıklarında, karaciğer rahatsızlıklarında yine işte %100 bitkisel ürünümüz PANAX. Değerli seyirciler bakın biz burada konuşuyoruz. İstediğiniz yerden bakıp araştırabilirsiniz. Bu dörtlü seti şu anda promosyonlu olarak, bakın promosyonlu fiyatı olarak 200 TL'ye satarlarken, gönderirlerken biz sadece sizin gibi bizleri sürekli seyreden, bizleri asla bırakmayan değerli seyircilerimize sadece ve sadece 89 TL'ye göndererek sizleri aslında ne kadar çok sevdiğimizi burada belli etmeye çalışıyoruz. Para bir yere kadar. Bazen de dua önemli değerli seyirciler. Dua almak çok önemli. Eğer biz bu az önce ismini saymış olduğumuz rahatsızlıklara iyi geldiğini söylüyorsak bunlar belgeleriyle ispat edilmiştir. Konunun uzmanı zaten dün geldi. Burada açıklamalarını yaptı. Kendisini yine davet ettik. Yine gelecek. Belgeleriyle ispat edecek efendim. Bu anlatmış olduğumuz, söylemiş olduğumuz işte şu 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 rahatsızlıklara iyi gelir dediğimiz bu ürünün faydası belgelerle ispat olunmuştur efendim. Öyle kafadan atma, sallama, atmasyon hiçbir şey yok. Her şeyi belgelere dayanarak ve doğruluğunu bildiğimiz şeyleri aktarıyoruz. Şimdi ülkemizde en çok üzerinde durduğumuz, bakın bu ürünün en birinci faydası kalp rahatsızlığı çekenler, damar tıkanıklığı problemi yaşayanlar için birebir. Tıkanı damarları açıyor. Hele değerli seyirciler, ip ince damarları olanlar vardır. Çok iyi bilirler. Onlar aslında damar tıkanıklığı yaşadıklarında doktorlar onlara ameliyat önerirler. Fakat ince damarlı olan kişiler maalesef ameliyatta, hani Allah, hani derler ya şeytan kulağına kurşun, masada kalma, yani ölme riskine karşın ameliyat olamazlar. İşte eğer kalp damarları ince olan sizler de bizleri seyrediyorsanız sizin o ince damarlarınızdaki tıkanıklığı giderme konusunda size yardımcı olacak olan %100 bitkisel Panax'ı almanızı sizlere de öneriyoruz. Değerli seyirciler, ülkemizde ben sağlıklıyım, benim hiçbir problemim yok, bu ürün bana göre değil asla diyemezsiniz. Çünkü ben şu konuda iddia ediyorum, maalesef herkesin bir problemi var. Hiç kimse sağlıklı değil. Her zaman bugünü yaşayacaksınız. Yarın için elbette plan kuracaksınız ama ne demişler? Dün öldü.
Bugün can veriyor, yarınsa daha henüz doğmadı. Onun için bugününüzü iyi değerlendirin. Sağlıklıyım diye bir şey yok. İleride bu sıkıntılarla karşı karşıya kalmamak için dev gibi kampanyayla, süper promosyonla sizlere 89 TL'ye göndereceğimiz bu seti sakın kaçırmayın efendim. 0216 490 çift 090 herkes alsın istiyoruz. 500 kişiye göndereceğiz bugün. Bakın konunun uzmanını dün davet ettik. Bugün yine aslında çağırdık. Geleceğiz. Kendisi de anlatacak. Belgelerle ispat olunmuş, hakikaten faydası ispat olunmuş bu ürünü kaçırmayın. Bu dev promosyondan, dev kampanyadan faydalanın. Efendim şimdi iki adet de bitki çayından bahsettik. Onları da hemen vaktimizin, bu arada Ahmet Bey bakıyor musunuz?
Evet.
Kaç dakikamız kaldı?
Son bir dakika.
Değerli seyirciler bakın. Ebe gümeci bitki çayını da sizlere hediyesi olarak gönderiyoruz. Nedir? Ağzımızda oluşan yaralar varsa, diş eti rahatsızlıklarında, diş eti problemlerinde veya strese bağlı yorgunluk ve vücudumuzda bir kırgınlık varsa onu giderme açısından hakikaten süper bir bitkisel çay ebe gümeci, onun yanında hediyesi olarak veriyoruz. Bir de ne var? Çakşır otu kökü bitkisel çayımız var. İşte bu da özellikle Panax'la birlikte kullanıldığında erkeklerdeki iktidarsızlık problemlerini, cinsel sorunları gidermeye yardımcı olan bir üründür. Bayanlarda ise kısırlık problemini gidermeye yardımcı olur. Onu da hemen altını çiziyoruz. Akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarından ise birebir çakşır otu kökü bitkisel çayımız. Efendim bu görmüş olduğunuz 4 parça bugüne özel 500 kişiye sadece ve sadece 89 TL 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090. Bu arada hiç siz kullandınız mı? Daha önce bir soralım, sizden fikir alalım.
Yok, kullanmadım.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Sağlıklı olan insanların da, sağlıklı olan bireylerin de mutlaka kullanmaları gereken bir ürün. Yani o az önce ismini saymış olduğum rahatsızlıklarla mücadele edenler değil, sağlıklıyım diye geçinen herkesin kullanması gereken bir üründür. Hani daha zinde, daha dinamik ve daha sağlıklı olabilmeniz açısından tavsiye ediyorum.
Evet.
Sanatçılarımıza da öneriyoruz. Siz Ahmet Bey?
Kesinlikle bitki, özellikle tabii bitkiden yapılmasından dolayı başka şeye bir rahatsızlık açmayacağından dolayı hakikaten bu tür şeylerin herkesin ihtiyacı var.
Takviye.
Ve yan etkisi de yok.
Yan etkisi olmaması bile tabii.
Tamamen bitkisel, tamamen bitkisel.
Kesinlikle.
Öneriyoruz. Yani siz sanatçılarımıza da öneriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepimize, kendime de, herkese, bütün Türkiye'ye öneriyoruz efendim. Hani az önce dedim ya, dosta düşmana karşı iyi görünmek lazım. Ben de şunu söylüyorum. Bakın değerli seyirciler. Eğer düşmanınız varsa lütfen o düşmanlarınızı çok sevin. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın o düşmanlar sizdeki kusurları size açıkça söyleyen tek kişi onlardır, düşmanlarınızdır. Yani sizdeki kusurları, problemleri onlar açıkça size söylerler. Onun için düşmanlarınızı da sevin. Dosta düşmana karşı iyi görünmek, sağlıklı olmak adına da Panax Set'ten 89 TL'ye alın diyorum. 0216 490 çift 090.